Yo, ben Murat'ım, mikrofon elimde. Sözlerimle sallıyorum bu bedeni. Hayallerim büyük, hedefler ufuk çizgisi. Yolumu belirledim, yürüyorum hızla. Saatler geçiyor, gece gündüz takmıyorum. Kalktım düştüm tekrardan, pes etmeyeceğim asla. Kendi kendimin efendisi, dizginleri serbest bırakma. Hedeflerime koşarken, yorgunlukla savaşta. Gelecek elimde, kalbimde büyük umut. Sokaklar benim sahnem, sanatımda yaşarım. Hayaller büyüdükçe, gerçekler küçülür. Mikrofon elimde, dünya sarsılır. Ritimler nakış işler, sözlerim bakış keskin. Sokakta büyüyen çocuk, hayalleri Everest misali. Adımlarım ağır ağır ama hedefle sabit. Bu yolda yalnız olsam da, kalbim hep bir başlangıç. Dün geçip giden hatıra, risk aldım hep, kaybetmedim cesareti sağlam dura. Hayale uzanan eller, umutları sarsar. Bu şarkı benim hayatım, her sözü kalpten akar. Gelecek elimde, kalbimde büyük umut. Sokaklar benim sahnem, sanatımda yaşarım. Hayaller büyüdükçe, gerçekler küçülür. Mikrofon elimde, dünya sarsılır. Gelecek elimde, kalbimde büyük umut. Sokaklar benim sahnem, sanatımda yaşarım. Hayaller büyüdükçe, gerçekler küçülür. Mikrofon elimde, dünya sarsılır. Dünya sarsılır.